Sonra hakim bey, o cuma günü babamlar konuşmaya gittiler. Benim daha mazbut bir koca olacağımı düşünerek Nazan'ı annesi bana verdi. Bunun üzerine Selami kalp krizi geçirdi.
Tamamdır. Çabuk çabuk çabuk. Şuradan ya. Hadi hadi.
Babanı dinle bak sana müjdesi var.
Tamam oğlum, tamam aldık kızı aldık.
Yok canım.
Ya.
Doğru mu?
Doğru.
Nazan'ı verdi. Ben de beklemiyordum tabii. Anneciğim. Bayılmışım sevinçten.
Abi tek geç şunu. Yaz yanına da yediği.
Tabii hemen düğün hazırlıklarına başladık hakim bey. Selami kıskançlıktan çatlıyor.
Selami! Selami!
Evlenmek ne dertmiş hakim bey. Gelinlik diktiririm, annesi beğenmez. Damatlık alırım, babam beğenmez. Düğün yaparız, gelenler beğenmez.
Uzatma oğlum, kes. Evliliğini anlat bize. O gece ne oldu?
Hiçbir şey olamadı efendim maalesef. Elimi süremedim ki. Hadi odamıza gidelim Nazancığım.
Acele etme. Annem hazırlık yapıyor.
Kız çok sabırsızlanıyorum ama.
Hadi yavrularım, Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocatsın.
Sağ ol anne.
Sağ ol evladım. Hadi çocuğum. Hadi bir tanem.
Anne, ben çok korkuyorum ha.
Ah yavrum saçmalama, korkacak ne var? Hepimizin başından geçti. Senin en güzel günün. Hadi bir tanem.
Anne.
Ha yavrum.
Sen orada dur tamam mı?
Tamam yavrum, ben şurada bekleyeceğim seni. Hadi. Hadi bir tanem. Hadi yavrum, hadi. Dur yavrum.
Anne, sen burada dur tamam mı?
Ha. Buradayım yavrum, seslen gelirim ben. Hadi çocuğum.
Lambayı söndür.
Niye ki?
E, çok ayıp.
Aa, ayıp olur mu? Hayatım bugüne bugün nikahlı karımsın ama.
Ay çok ayıp. Aa.
Aa, Nazan'ım, canım benim, sevgilim.
Dok dokunma.
Şükür kavuşturana hep bu anı bekledim. <laughs>
Huylanıyorum. Huylanıyorum.
Aa, ne yapıyorsun ama Nazan?
Aa, ne öyle hemen evlendik diye şey yapmamız mı lazım?
Ne yapmamız mı lazım?
E anladın sen işte öyle şapur şupur. İlla çuvala mı girdim? Gel otur konuşalım birazcık.
Ya ne konuşacağız Nazan? Biz buraya konuşmaya mı geldik?
E konuşacak çok şeyimiz var.
Yapma, yapma tatlım benim. Hadi söyle. Hadi.
Şimdi annemi çağırırım ha.
Bak. Hı?
Hatırlıyor musun Cavit?
Ha?
on bir yaşındayken seninle hep saklambaç oynardık.
Ha?
Sen beni hep korkuturdun. Bir keresinde ağacın tepesinden üstüme bir atladın böyle diye. Dudağım uçuklamıştı. Annem beni şeye götürmüştü hocaya okutmak için. Hiç unutmam. O zaman da çok çatlaktın. Şimdi de öylesin.
Hı? Hı? Nerede?
Uyuyorsun.
Saat kaç?
Altıya beş var.
Soyun.
Ah!
Çabuk soyun.
Yapma Cavit, yapma. Gündüz vakti olmaz öyle şey.
Gündüz olmaz, gece olmaz. Ne zaman olacak ya?
Aa, neyse sen sırf canavarı mısın?
Hayır, yapmayacağım.
Yapma Cavit, yapma Allah aşkına. Bıraksana beni, şimdi annemi çağırırım.
O iş olmadan buradan çıkamam dışarı.
Anne! İmdat! Kurtarın beni! Atarım kendimi vallahi aşağıya. Atarım yaklaş.
Bağırma, in aşağı, konuya komşuya rezil olduk. Gel buraya, çok ayıp.
Ay delirdi şapır şıpır gibi.
Hadi yapmam lazım. Ya, yapmam lazım, gel buraya. Gel. Gel, tabii ki yapacağım. Gel buraya.
Ay ay.
Hanım, ne oluyor?
Ne olacak? Öldürüyor kızı.
Düğün mü var?
Ama bu da duymaz uydurur. Cavit Nazan'ı boğazlıyor. Ah, ah anam ah! Gitti, gitti kız.
Hırsız mı? Nerede o hırsız? Gebertirim namussuzum.
Ay, vallahi, vallahi öldürüyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Kızı, kızı öldürüyor.
Bak gel otur şöyle.
Ay, Selami, Selami nerede?
Kim kimi öldürüyor?
Selami!
Ne var, ne oldu?
Koş evladım, koş. Koş evladım, öldürüyor. Kızı öldürüyor. Kızı, Nazan'ı öldürüyor.
Hayır, hayır oğlum.
Hayır, hayır oğlum. Su verin bana, su verin.
Abi, abi.
Ay bana su ver. Ay.
Ay ne oluyor evladım, çıldırdın mı sabahın bu saatinde?
Nazan öldü mü?
Ayol niye ölsün? İçeride kocasıyla uyuyorlar. Mışıl mışıl.
Uyuyorlar mı?
Ha.
Koyun koyuna mı? Sarılmışlar birbirlerine. Mışıl mışıl.